Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City'ye devam ediyoruz. Evet, en son e, nerede kalmışız? E, Juju kapışmasında kalmışız galiba, evet. Orada bir karışıklık oldu. Evet, en son birden kapatmıştım hatırlarsanız Juju kapışmasında. Bu arada ben buraya satın aldım. Birkaç bölüm önce size söylemeyi unuttum. Şöyle bir tane bir barak aldım burada. İkinci adada bir kayıt yerimiz olsun diye. Çok da para harcamak istemedim çünkü yakında Malibu Club'ı almamız gerekecek. En son e, şey görevinde, bombalar uzağa görevinde e, şey fail olmuştum ve kapatmıştım videoyu sinirlenip. Hani takılmıştı ya köprünün ayağına arkadaşlar. Bu arada ben o görevde fail olmam. E, video çekerken çok fail oluyorum ama normalde gerçekten bu kadar fail olmuyorum. Size böyle denk geliyor gerçekten. Bu arada ironi falan değil. Gerçekten de ben fail olmam normalde kolay kolay. Video çekerken ama şanssızlığım tutuyor biraz. Neyse artık bir daha fail olmamaya bak- bakacağız. O Juju kapışması kadar zor bir görevi bile geçtim tekte ama bu kolay görevi yapamıyoruz maalesef. Hop. Suikast girişimi. Neyse, devam edelim biz. Evet, şimdi kendi kendimize hallettik. Neyse. Gidelim ve tekrardan göreve girelim. Ama ilk önce tabii ki de şuradan bedava silah alacağız. Beleş. Buraları izledik biliyorsunuz. Uza- uzaktaki bombalar. Görev. İsmimiz neyse. Şöyle binelim şuna. Auntie Pulle'nin arabasına bindik ve gidiyoruz. Şöyle binelim şuna. Şuraya geçemiyor muyuz acaba ya arkadaşlar? Shift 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 yapıyorum. Enter'lıyorum. Sağ klik, sol klik yapıyorum ama ha, burası geçilmiyor galiba. Ha, geçtim. Geçti, gerçekten geçti galiba. Veya bitti kendi kendine. Anlamadım. Evet, bu sefer bitireceğiz görevi. Tabii ki de. Ben üçüncü denemeye bırakmam kolay kolay. Tabii ki de o arabanın, arabadaki bomba görevi hariç. Şöyle biraz dalışa geçelim. Hop. Az kalsın gidiyorduk yine. Denk gelmedi mi acaba? Patladı mı?
Bir tanesi patlamış. İki tane, iki tanesi patladı. Tamamdır. Şimdi gidelim ve şunu halledelim. Heh, bu da gitti. Birisi arabayla kaçıyor diyor. Bir tane de orada var tabi. Şöyle bıraktım. Evet, bir tanesi daha patlıyor. Ve bitti. Evet, bu iş bu kadar. Gidelim ve Auntie Pule'nin muhtemelen son görevine doğru yola çıkalım. Dediğim gibi Auntie Pule'nin görevleri bayağı eğlenceli oluyor genelde. Birazcık da zor. Şu son görevde zordu diye hatırlıyorum ama fail olma-, olmayacağız bence. Biraz daha böyle silahşörlük yeteneklerimizi gösterebileceğimiz bir bölüm. Bu Auntie Pule'nin son görevi. Vicdansız katliam görevinin adı.
Hello? Hello? Uh, I'm looking for somebody around here.
You're looking hungry, Tommy.
Do I know you?
Hush now. One more thing and I can let you go, Tommy. My boys gone war with them Cuban boys, but no guns. But the Cubans have a surprise coming. While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the house.
Tamamdır. Kübalıları indireceğiz yine.
No one sees you, no one hears you.
Klasik Auntie Pule görevleri.
Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tied to my apron string.
Bu eleman bize nasıl büyü yaptıysa tamam teyzeciğim deyip çıkıyoruz.
Okay, Auntie.
Bu kadar resmen büyü yaptı ya Tommy'ye. Garip. Evet, bizim elemanlar şurada dövüşüyor. Çatıya çıkacağız. Acele etmemiz lazım tabii biraz. Ölmesinler bizim elemanlar. Şöyle başlayacağım. Sniper'la. Oh, yanlışlıkla Kübalı vur şeyli vurduk. Kübalılardan destek geldi bu arada. Evet, görev başarılı arkadaşlar. Bu zor görevde geçtik. Normalde fail olma ihtimalimiz vardı bu görevde. Hatta yüksek ihtimalle fail olacaktık ama kurtardık. Şimdi gidelim ve Kübalıların görevlerini yapalım. Evet arkadaşlar, geldim. Truva Voodoo büyücüsü diyor.
Hey, lady! You know what I'm gonna do?
Büyücüsü.
I'm gonna kill me a Haitian. And then, and then I'm going to make love like a man.
You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah.
Bizim elemanın üstüne kahve döktü bunlar.
Hey, baby, I wouldn't touch you with a ten-foot pole.
Oh my God, I can't believe that guy tried to use that line. When he poured that cup of coffee on him, it was so funny.
Humberto Romina, he likes the ladies, not some goat in a skirt. Tommy, Tommy, I love you.
Neyse yine şey yaptı bizimki.
I love you. Let's go.
Go where? Can I get a cup of coffee first?
No time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitian. Tommy, how do you take out a snake?
Nasıl gebertiriz?
You bite him in the ass.
Whatever you say, Umberto.
<laughs> Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe. And take them out to the Haitian.
Bu sefer Pepe çıktı başımıza.
Then, you go around to the Haitians' processing plant, and you use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye!
Umberto, what about you?
Uh, I'm going to stay behind and watch over that cafe with Papa.
Dövüşmekten korkuyor bizim eleman.
He's not feeling so good, you know?
The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close.
Hop, bizim Pepe'miş şimdi. Bu arada eğer Voodoo büyücü arabası arıyorsanız şurada bir yerde vardı. Biz de bulacağız inşallah hemen. Şurada mıydı acaba? Sanırım evet. Hı, burada.
Oye, let's go find our muchachos.
Tamamdır. Diğer Kübalılarla buluşacağız şimdi.
Man, this is a nice part of town.
Evet. Kübalı mekanından geçerken burası şehrin güzel bir kısmıymış diyor.
This place is a dump.
Yani şimdi Haiti bölgesine girdik. Burası çöplük diyor. Arabamız hasar aldı.
Hey, we need a Haitian gang car.
Bin bin bin.
Oye, let's go find our muchachos. You lost, man?
Heh. Evet, yine bir işe bulaştık. Hop, polis reis.
No, they do nice pizzas here.
Bilirsin sen, orada güzel pizza yapıyorlar. Heh.
Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Hola, amigos. Oye, the solvent is around the back, amigo.
Hey, çözücü arka tarafta dostum.
Bueno, Haitian pizza.
Bombalardan bahsediyor galiba.
Vamos.
Vamos indeed.
Follow my compadres.
Okay, in you go.
Evet, içeri giriyoruz şimdi. Haitililerden habersiz bir şekilde sakin sakin. Merhaba. Park edin ve çıkın diyor.
I'm going to plant the bomb. Cover me.
You got anything else to add?
Haitililer beni gebertecek maalesef galiba. Sen de çekil be mal. Pepe. Onun da kolu kopardık. Durun silahları toplayalım arkadaşlar, lazım olur. Belki. Tamamdır. İlk bombayı kuralım. Ve kırk beş saniye başladı. Heyecanlı kırk beş saniye. Şunu da kuralım. Heh, bunu da kurdu. Çekil be Pepe. Yapay zekana tüküreyim.
Run!
Koş koş koş. Pepe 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 çekil. Pepe reis. Takip edin beni. Takip takip takip. Yani şimdi geçen kaçmamız lazım. on dokuz. Kaçtık galiba. Evet. Haitililer havaya uçuyor şu an. Oh, temiz temiz yandılar. Dezenfekte oldu her yer. Tamamdır. Bu iş bu kadar. Herkes kurtuldu mu lan bizim? Çoğu kişi. Pepe de dahil. Gidelim ve şuradaki sniper tüfeğine bakalım mı arkadaşlar?
Tommy, Tommy, why you coming back here, fee? Me tell you we don't want to see you around here no more.
Evet, e, Haitili teyze aradı ve dedi ki niye hala buralardasın dedi. Bizi istemiyormuş bunlar. Hop kaç. Sniper tüfeği neredeydi yalnız, onu merak ediyorum. Şu yukarı taraftaydı galiba. Telefon yine çalıyor bu arada.
Hey, how's the cafe?
Umberto arıyor.
Oh, wonderful. Incredible, Tommy. Incredible. No women.
Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. See you around.
Evet, Umberto'dan da şöyle bir övgü aldığımıza göre gidelim artık. Kimin görevi çıkacak acaba? Daha telefon çalmadı ama. Hmm, bundan sonra Malibu Club'ı mı satın almamız gerekiyor acaba? Olabilir. Gidelim ve Malibu'yu alalım arkadaşlar. Gerçi Malibu Club'ı yapmak zorunda değiliz ama tabii ki de ben yapacağım. Cherry Popper'ı yapmayız yani o şeyi, daha doğrusu dondurma fabrikası görevlerini yapmayız muhtemelen. Şimdi ben gideyim arkadaşlar ve Malibu Club'ı satın alayım. Evet arkadaşlar, satın almaya geldik burayı da. Hemen alalım bakalım ne kadarmış. yüz yirmi bin. Bu bize bayağı para getirecek bu Malibu Club. Ee, bu yüzden aldım. Bundan sonra da artık şey alırız. Neyse, ilk görevimize girelim biz. Malibu Kulübü diyor. Ve bizim burada sümüklü avukatımız Ken Rosenberg var. Yine yap yapıyor klasik hareketler.
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
Yeah, yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions.
Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, safe, safe. I got it. This guy will blow you away.
Evet.
Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
And a police headquarters cell awaiting transfer.
Bir tane kasa açmaktan bahsediyor galiba.
He's about to get paroled.
Ee, biliyorsunuz bu Malibu görevleri soygun görevi yani. Diğer bakımdan bakarsak. Cam Jones'u gözaltından çıkarın diyor. Gidelim ve çıkaralım. Ve kaçış arabası olarak düzgün bir şey alsak aslında ama Burrito da iyi araba. Yolda bir şey denk gelmezsem diyecektim de neyse. Bu görev zor bir görev arkadaşlar. Bu görevi hatırlıyorum. Şöyle düzgün bir yere park edeyim şunu. Daha sağlam bir kaçış için. Şöyle bırakalım bunu. Polislerden çünkü biraz uzaklaşmamız gerek. Şimdi girdik.
Evet, bunu biliyordum zaten burada polis kıyafeti olduğunu. Ve kamufle olduk. Evet, şöyle. Elimizde silah. Gezelim. Evet, şurada Cam Jones var, tamam. Gideceğiz ve biz kartı alacağız galiba. Hücreyi açmak için. Sakin sakin, dikkat çekmeden. Şuradan da gizli paketi aldık. Tamam, şimdi gidelim ve açalım Cam Jones'un hücresine. Okuttuk karda. Tamam, kartı daha doğrusu. Kardı ne ya?
Cam Jones?
Heh.
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Evet. Çıkarıyoruz bizim elemana.
Lose the heat and get me back to my place.
Pompalı, pompalı çekelim ve adaleti sağlayalım şimdi. Tamam, bu öldü. Çekil Cam. Aman aman, kaç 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 kaç. Şu an bu görev yapmamız imkansız gibi. Şuradan direkt koşacağım. Cam de geliyor, güzel. Atla Cam. Tamamdır. Sakin sakin sakin. Tamam, bu çok sert oldu. Hop. Hocam biz ne yaptık ya? Şu an bu görevi yapmamız imkansıza yakın bir şey. Ama şansımı deneyeceğim. Eğer bu şekilde yaparsak gerçekten de helal olsun bana. Ki yapamayacağız da. Cam Jones niye bu kadar önemli bir insan diye biz sadece normal bir insanı kaçırdık. Cam in, Cam in, Cam, Cam in. Ben bir daha göreve geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, açtık hücrenin kapısını. Ve Cam'i çıkartıyoruz buradan.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Evet.
Lose the heat and get me back to my place.
Evet Cam Reis gel. Gel kanka gel. Hı. Ben şimdi koşturuyorum artık. Gel Cam Reis gel. Sen de bin. Bu sefer olacak ya. Muhtemelen. Altımızda daha sağlam bir araba var. Şu yol kenarlarından uzak durmamız lazım. Hop. Polisler her yerden çivili şey attığı için sıkıntı oluyor. Çok az kaldı. Ah, tam fake atacaktım ki çarptılar, neyse geldik ama. Bu sefer kurtulduk galiba. Aa, yeter ama. Şöyle gireyim. Cam Jones'u şimdi evine doğru götürelim mi? Tam şu köprünün karşısında gözüküyor. Altımızdaki araba da bu arada gayet iyi bence. Yani oyundaki en iyi arabalardan biri bana kalırsa. Stinger. Bayağı hızlı ve çevik bir araba. Ve geldik. Ve geldik evet.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in a cell.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.